Soruya baktınız arkadaşlar. Şimdi bu şekilde dengede olan sistemlerde arkadaşlar, yüzen cisimlerde kaldırma kuvveti dediğimiz kavram bu cismin ağırlığına eşit olacaktır. Peki K içinde L içinde kaldırma kuvvetleri cisimlerin ağırlıklarına eşit oluyor. Birincisine bakıyorum arkadaşlarım. Tam şu ortadan bir nokta vermiş. O da hacminin yarısının battığını gösteriyor. Yarısı da çıkmış. Diğerine baktığımız zaman iki hacim batıyor, bir hacim çıkmış. Bu şekilde bir denge durumunu yapabiliriz. Peki o zaman denklemi kurarsak K için başlayalım. FK eşittir GK şeklinde yazalım. V batanı V kadar, D sıvısı D sıvı kadar çarpı G dediğimiz kavram V cisim D cisim G formülüne, yani 2V çarpı DK çarpı G'ye eşit olacaktır. Buradan sadeleşenler sadeleşsin, G'ler gitsin, V'ler gitsin. O zaman arkadaşlarım ne oldu? DK dediğimiz kavram sıvının öz kütlesinin yarısı kadardır. Bu hep böyledir. Yarısı batıp yarısı çıkıyorsa sıvının öz kütlesinin yarısı olacaktır. Peki gelelim diğer tarafa. Burada da arkadaşlar FL eşittir GL şeklinde yazabiliriz. Peki o zaman 2V kadar battı. D sıvı çarpı G dedik. Ondan sonra da arkadaşlarım 3V çarpı DL çarpı G şeklinde yazıyoruz. G'ler yine sadeleşsin arkadaşlarım. V'ler yine sadeleşsin. O zaman burada DL dediğimiz şey 2 tane D sıvı bölü 3 şeklinde yazacağız. Bunları da oranlamamızı istemişti. 1 bölü 2 bölü 2 bölü 3'ten cevabımız 3 bölü 4 yaptı. Şimdi bu soruda demiş ki KLM cisimlerini etki eden kaldırma kuvvetleri eşittir demiş. Kaldırma kuvveti dediğimiz kavram nedir arkadaşlar? V batan D sıvı G'dir. Doğru mudur? Şimdi D sıvı aynı D sıvı. G aynı D, G. O zaman V batan yani batan hacimleri birbirlerine eşittir. Doğru mudur? O zaman V batanlar eşit olacak. Peki yüzen cisimlerde yukarıda da bakmıştık. Kaldırma kuvveti dediğimiz kavram cisimlerin ağırlıklarına eşittir. Peki hangileri doğrudur diyor. Şimdi hacimleri eşit değildir arkadaşlarım. Batan hacimleri eşittir. Buna dikkat etmek lazım. Öz kütleleri de eşit değildir. Buna az sonra detaylı bir şekilde bakacağız. Kütleleri eşittir diyor. Ağırlıkları eşitti. Çünkü o kaldırma kuvvetine eşitti. O yüzden de dolaylı olarak da arkadaşlar kütleleri de eşit olacak. Şimdi gelelim öz kütlelere. Şimdi arkadaşlar L ve M'ye baktığımız zaman burada H, H yüksekliklerini boşuna vermemiş. Burada hacminin yarısı batmış, yarısı çıkmış. Aynı şekilde M'de de öyle. Ama arkadaşlar K için bunu söyleyemiyoruz. Burada K'nın batan hacmi çıkan hacminden daha büyük. O yüzden arkadaşlarım K'nın öz kütlesi L ve M'den büyük olacaktır. K'nın öz kütlesi büyüktür. Hatta L ve M de birbirlerine eşittir. Neden? Çünkü hacimlerinin yarısı suya batmış olduğundan dolayı. O yüzden arkadaşlarım 2 de yanlış. Cevabımız yalnız 3 olacak.
Sistem dengede arkadaşlar kütleleri oranları nedir diye sormuş. Hemen bakalım. Yine yüzen cisimler var arkadaşlar. Yüzen cisimlerde neydi? Kaldırma kuvveti dediğimiz kavram cismin ağırlığına eşitti diyeceğiz. Peki o zaman K cismi için bu denklemi kuruyorum. FK dediğimiz GK'ya eşit. Doğru mu? Burada arkadaşlarım <clears throat> eşit bölmeli KLM cisimleri diyor. Şimdi kaldırma kuvveti formülünü şuraya bir kere daha yazmak istiyorum. V batan çarpı D sıvı çarpı G. Burada arkadaşlar D sıvı ve G birinci şekil yani KL için aynı olacak. V batanlara bakacağız arkadaşlar. V batanlara baktığımız zaman ikisinde de iki hacim batıyor. O zaman bunları etkeden kaldırma kuvveti yani V batanlar da eşit, kaldırma kuvvetleri de eşit. Peki bu değer neye eşit olacak arkadaşlar? Burada yüzen cisim olduğundan dolayı ağırlığa eşit olacaktır. O zaman da arkadaşlarım bu da otomatikman kütleyi bize verecektir. O zaman arkadaşlarım hemen K ve L'nin eşit olan ağırlıklarına bakıyorum. K ve L'nin eşit olan ağırlıkları ilişkisi de arkadaşlarım 2V çarpı yani V batan dediğimiz kavram D sıvı dediğimiz D kadar çarpı G. K ve L'nin ağırlıkları budur. Peki geliyorum diğer tarafa. Diğer tarafta da arkadaşlarım bir hacim kadar batmış. Eşit bölmeli dediğinden dolayı bir hacim olarak alabiliriz. Peki burada da kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşit. V batan çarpı D sıvı çarpı G dediğimiz kavramda burada M'nin ağırlığını, o da arkadaşlar kütlesini verecektir. Baktığınız zaman iki tarafta da 2VDG kadarlık oldu. O zaman hepsinin kütlesi birbirlerine eşit olacaktır. Şimdi gelelim dördüncü soruya. Hacimleri eşit demiş. KLM cisimlerin sıvı içerisinde şekilde gibi dengededir. Şimdi burada arkadaşlar K yüzüyor, L ve M askıda kalmış arkadaşlar. Kütleleri ilişkisi nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlarım yüzen ve askıda kalan cisimler için kaldırma kuvveti dediğimiz kavram cisimlerin ağırlıklarına eşittir. O zaman arkadaşlarım hacimleri eşitse mesela L'nin hacmine V, L'nin hacmine V, K'nın komple hacmine de V diyeceğiz. Ama batan hacim arkadaşlar V'den daha düşük. O zaman şimdi kaldırma kuvvetlerine bakıyorum. Burada V batan D sıvı G yazabiliriz. M'den başlarsak eğer. Burada V batan D sıvı G. Burada da V'den düşük bir hacim battı. D sıvı çarpı G şeklinde de tamamladık denklemi. O zaman arkadaşlar ne oldu? İkisine yani LM'ye etki eden kaldırma kuvvetleri eşit. K'ya etki eden kaldırma kuvveti daha küçük. O zaman bu kaldırma kuvveti sayısal değerleri de neleri verecek? Ağırlıkları verecektir. O da kütlesini ortaya çıkartacak. Misal veriyorum tamamen. Şimdi 20 Newton'luk bir ağırlık buna etki etsin. Kaldırma kuvveti. Buna da 20 Newton etki etsin. Buna da 20'den az olması lazım. 15 Newton. Kaldırma kuvvetleri bu şekilde sıralarsak eğer ağırlıkları da bu şekilde sıralayabiliriz. O yüzden LM'nin kütleleri eşit. K da onlardan küçüktür diyeceğiz.
Beşinci soruya bakalım. Eşit bölmeli KL cisimleri dengededir diyor. KL'nin bölmeli hacimleri birbirine eşitmiş. Buna göre hangileri doğrudur diye söylemiş. Şimdi arkadaşlar K yüzüyor. L de askıda kalıyor. Ne olursa olsun bu iki durumda da arkadaşlarım kaldırma kuvvetleri cisimlerin kendi ağırlıklarına eşittir. Şimdi batan hacimlere bakıyorum 3 hacim. Batan hacme bakıyorum 3 hacim. O zaman arkadaşlarım 3V çarpı D çarpı G, D sıvı çarpı G. Burada da yine 3V çarpı D sıvı çarpı G olacaktır. O zaman kaldırma kuvvetleri birbirlerine eşit oluyor ve bu da arkadaşlar neye eşittir? Ağırlıklarına eşittir. Ağırlıklar eşit olduğundan dolayı kütleler de birbirlerine eşit olacaktır. Öz kütleleri eşit mi? Hayır tabii ki. L'nin öz kütlesi sıvıya, K'nın öz kütlesi de sıvıdan daha küçüktür diyeceğiz. O yüzden gitti. Cisimleri etki eden kaldırma kuvvetleri kesinlikle eşittir. V batan D sıvı G formülüyle arkadaşlarım ikisinin de kaldırma kuvveti eşit olacaktır. Cevap 1-3. Şimdi KLM homojen cisimleri var. KLM sıvıları var. Buna arkadaşlar bir cisim konulmuş. Ve birincisinde arkadaşlarım bir hacim, diğerinde iki hacim, diğerinde de 3 hacim batmış. O zaman hani öz kütleleri, bu sıvıların öz kütleleri arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Hemen yorum yapabilir miyiz? Yapabiliriz. M sıvısına daha fazla hacim batıyorsa arkadaşlarım oradaki öz kütle diğerlerinden daha küçüktür diye söyleyeceğiz. O yüzden en küçük olan M'dir. Ondan sonra L ve en büyük olan da K'dır arkadaşlar. Burada X ve Y cisimlerimiz var. Batan hacimleri eşit olduğuna göre diyor. Batan hacimlerine V diyelim arkadaşlar. O zaman V batan D sıvı G formülüyle kaldırma kuvvetleri kesinlikle eşittir. Öz kütle ve kütle kavramlarına da bakalım. Şimdi arkadaşlarım öz kütle tabii ki de eşit olamaz birbirlerine. Bir kere Y'nin öz kütlesi sıvıya, X'in öz kütlesi de sıvıdan daha küçük bir değere eşit olacaktır. Peki kütle dediğimiz kavramı nasıl hesaplayabiliriz? Bu da kaldırma kuvveti cismin ağırlığı eşitliğinden hesaplayabiliriz arkadaşlar. X yüzüyor, Y de askıda kalıyor. O yüzden de arkadaşlarım burada kaldırma kuvvetleri ikisinde de cisimlerin ağırlıklarının eşit ve kaldırma kuvveti değerleri de eşit olduğundan dolayı arkadaşlarım kütleleri de birbirine eşit olacaktır. Bu sefer de cisimlerin kütleleri eşit olarak vermiş. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Kütleleri eşitse ağırlıkları da eşittir arkadaşlar. Burada K cismi için konuşuyorum. Kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşit. L cismi için konuşuyorum. Ağırlık kaldırma kuvvetine eşit olacak. O zaman arkadaşlarım bunlara etki eden kaldırma kuvvetleri eşittir diyebiliriz. Peki kaldırma kuvveti formülünü yazıyorum. V batan D sıvı G şeklinde. D sıvı da aynı, G de aynı. O zaman bunların batan hacimleri de birbirlerine eşit olacaktır. Büyük olamaz arkadaşlar. K'nın öz kütlesi sıvınınkinden tabii ki de küçüktür diye söyleyeceğiz. Cevabımız 1-2. Yapışık olmayan KLM küpleri var.
Ayrıldığı zaman arkadaşlar denge sağlandığında hangi küpleri etkeden kaldırma kuvveti kesinlikle değişmez. Şimdi burada bir sürü olasılık var ama şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Mesela K aşağıya gitmek ister, M yukarıya çıkmak ister. L belki durabilir, belki aşağı inmek isteyebilir, belki yukarıya çıkmak isteyebilir. Bunu bilmiyoruz ama şunu söyleyeceğim. Kesinlikle K yukarıya çıkmak istemez. İstese zaten o zaman kendi çıkardı. M kesinlikle aşağı inmek istemez. İsteseydi şu an olurdu. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Burada M cismi yukarıya doğru çıkmak istiyor veya dengede kalmak istiyor. K cismi aşağı inmek istiyor veya dengede durmak istiyor diyebiliriz. O zaman arkadaşlarım kesinlikle kaldırma kuvvetinin değişmediği ne vardır diye bakarsak eğer arkadaşlar, o zaman mesela L yukarıya da çıkmak isteyebiliyordu. Ama hani K kesinlikle ya aşağı inecek ya da bu şekilde dengede kalacak. O yüzden K'ya etki eden kaldırma kuvveti kesinlikle değişmeyecektir. Sebebi ne? V batan D sıvı G'den. Şimdi bu cisim V batan hacmini değiştirmeyecek. O yüzden arkadaşlarım cevabımız A şıkkı olacaktır. 11. soruda arkadaşlar musluğu açılarak arkadaşlarım 2D öz kütleli bir sıvı akıtılıyor ve homojen olarak alttaki D öz kütleli sıvıyla karıştırılması sağlanıyor. Şimdi yükseklikleri de DD olarak vermiş. Bunlar eşit yükseklikte ama K cismi alttaki sıvının içerisinde olduğundan dolayı eşit hacimde karışmayacak. Yani şunu demeye çalışıyorum. Burada karışımın öz kütlesi 2D ile D arasında bir değer olacaktır. Hatta şunu da söylemek gerekir. Normalde eşit hacimde karıştırılsaydı 1,5D olacaktı. Ama 2D'den daha fazla olduğundan dolayı 2'ye doğru daha fazla yaklaşacak. Peki hangileri doğrudur diyor. Şimdi karışımın öz kütlesi hadi diyelim ki 1,5D. Yine bu yorumu yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir problem yok. Burada arkadaşlarım hani D öz kütleli bir sıvıda K cismi bu şekilde dengede kalıyorsa kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşittir. Karışımın öz kütlesi D öz kütlesinden daha fazla olduğundan dolayı bu cisim karıştırıldığı zaman şöyle yukarıya çıkacaktır. Yani yüzecektir. O zaman da arkadaşlarım yine kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşittir. O yüzden hiçbir şey değişmez ve kaldırma kuvveti artar diyor. Yanlış. K cisminin sıvıya batan hacmi evet azalacaktır arkadaşlar. İlk başta hepsi sıvının içerisindeydi. Artık daha fazla yukarıda yani batmayan hacimde olduğundan dolayı evet bu da doğrudur. K cisminin yatay düzleme göre potansiyel enerjisi artar. Evet yukarıya çıkacaktır arkadaşlarım. İlk başta küçük bir yükseklik varken ikinci durumda yukarıya çıktığından dolayı H artar. O yüzden MGH'daki H arttığından dolayı bu değer de doğru olacak. Cismin hacminin yarısı içeride yarısı dışarıda olacak şekilde dengedeymiş. Sıvının öz kütlesi D'ymiş ve cismin batan hacmi biliniyor diyor. V kadarlık hacmi var. Çıkan hacmi de V kadar olsun. Bu biliniyor. Bu da biliniyor.
Peki buna göre hangileri bulunabilir diye söyleniyor arkadaşlar. Cismin ağırlığı bulunabilir mi? Şöyle bir baktığımızda kaldırma kuvveti bu cismin ağırlığına eşittir. V batan V kadar, ondan sonra D sıvısı D kadar çarpı G, bu da cismin ağırlığına eşit olacaktır. Bulabiliriz. Cismin hacmini bulabilir miyiz? Şimdi biz V'yi biliyoruz. Ağırlığı bulduk. O zaman V'yi bildiğimizden dolayı ondan sonra cismin hacmini de bulabiliriz. Cismi etkeden kaldırma kuvvetini zaten az önce de bulduk. O yüzden cevabımız 1, 2, 3 yani E şıkkı olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bana destek olmak isterseniz videoları izlemeniz yeterli olacaktır. Ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlarınıza da çevrenize de bu videoları paylaşmanızı isterim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.